Bunu al istersen.
Aa, nereden buldun onu?
Öyle işte, kullanırsan. Al istersen.
<laughs> Yok ya, tel toka mı kaldı artık?
Aklımı avla, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön.
Ben neden kimsenin bir şeyi olamıyorum baba?
Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum var. Aklımı avla, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum. Yarım yanmış yarım donmuş. Aklım buna şaşmış ama şaşmamam gerekmiş.